Bu yıl 16.sı düzenlenen Uluslararası MEB Robot Yarışması heyecanı Erzurum'da devam ediyor. Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı kuruluşlarda koruma altında bulunan 70 çocuk yarışmadaki atölyelere katıldı. Çocuklar atölyelerdeki uygulamalı eğitimlere katılarak teknolojiye dair bilgi ve becerilerini geliştirme fırsatı buldu. 16. Uluslararası MEB Robot Yarışması Erzurum'da devam ediyor. Yarışmaya Türkiye'nin dört bir yanından ve 17 farklı ülkeden 6691 katılımcı 2687 robot projesiyle katıldı. Erzurum'da koruma altındaki çocuklarsa yarışmadaki standları ziyaret etti.
16. Uluslararası MEB Robot Yarışması'na Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzün uhdesindeki yaklaşık 70 tane çocuğumuzla katılım sağladık.
Çocuklar robotik atölyelerde uygulamalı eğitimlere katıldı. Bilgi dolu ve eğlenceli zaman geçirdi.
Bu katılımla birlikte çocuklarımızın teknoloji alanında gelişmelerinin farkına varmaları, kendilerini geliştirmeleri, ileride meslek seçimlerine bir kolaylık olmaları noktasında bizim için önem arz etmekte.
Koruma altındaki çocuklar etkinlikle geleceğin sektörü olan yapay zeka ve robot teknolojileri konusunda bilinçlendi.